Diyanet İşleri Başkanlığı Hacı Organizasyonu'yla Konya'dan 361 kişilik kafile kutsal topraklara uğurlanmak üzere Mevlana Meydanı'nda bir araya geldi.
Haccınız mebrur olsun, makbul olsun. Cenab-ı Hak sağlıkla, afiyetle tekrar dönüp gelmeyi nasip eylesin.
Yatsı namazı sonrası Sultan Selim Camii'nden hacı adayları için dua edildi.
Safa Merve arasında sa'i edebilmeyi, akabinde kana kana zemzem suyundan içebilmeyi nasip eyle.
Ardından hacı adayları sevdikleriyle helalleşti, zaman zaman duygusal anlar yaşandı.
Bana 13 yıldan sonra çıkışı beni daha onurlandırdı.
Çok heyecanım var.
Öyle bir heyecanlıyız ki inşallah Allah kavuşturmayı cümlemize nasip etsin.
Vallahi çok mutluyuz. 13 yıldır bekliyorduk. Bu yıl nasip oldu. Allah'a şükür. İnşallah sağlıklı, sıhhatli gidip gelmeyi nasip etsin bizlere.
Konya 1. Kafile, Bayan İrşat ekibiyim. Hacılarımla inşallah kutsal yolculuğa çıkıyoruz. Rabbimden niyazımız tamamına erdirsin, salimen gidip ganimen dönmeyi nasip eylesin.
Hacı adayları kutsal topraklarda Gazze'li Müslümanlar için dua edecek.
Başta Filistin için, Gazze'deki Müslümanlarımız için, sonraki dünyadaki bütün azap, ızdırap içinde kalan çocuk, aile, anne babalar için ve sonra da vatanımız için olacak ilk gördüğümüz Kabe'yi zamanki dualarımız.
Evet, mutlaka Gazze kanayan yaramız gerek Kabe'de, gerek Medine'de, Ravza'da, gerek Arafat'ta hep dilimizde, duamızda, kalbimizde olacak.
Zalimlere Rabbim fırsat vermesin inşallah.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike.